Müge Anlı'da pahalıya patlayan sanal aşk. Temizlikçi kadın 550 bin TL dolandırıldı. Herkesi şok eden o video ortaya çıktı. Hayatını temizlik işlerinden kazanan Ümmügülsüm'ün başına gelenler sanal dünyada kurulan güvenin nelere mal olabileceğini bir kez daha gözler önüne serdi. Gözyaşlarıyla Müge Anlı'ya başvuran kadın sosyal medyada tanıştığı bir adamla 3 kez buluştu. Ardından tüm birikimi olan 550 bin TL'yi kaptırdı. Ancak olayın seyri ortaya çıkan bir video ile daha çarpıcı bir hal aldı. Sanal aşk, sanal tuzak. 38 yaşındaki Ümmügülsüm temizlik şirketinde çalışarak kazandığı paraları yıllar boyunca biriktirdi. Ne bir tatil yaptı, ne bir lüks hayat yaşadı. Tek hayali güvenebileceği bir eş, bir hayat arkadaşıydı. İşte bu arayış onu sosyal medyada Barış ismini kullanan bir adamla tanıştırdı. Barış ilk mesajlarında çok kibar, düşünceli, hatta edepli biriydi. Günlerce süren yazışmaların ardından Ümmügülsüm duygusal bir bağ kurmaya başladı. Barış kısa sürede evlilik niyetini dile getirdi. Ümmügülsüm ailesiyle tanıştırmak istediğini söyledi. Hatta bu iş ciddi bir gelenek olarak başlık parasını vereceksin ama sonra evlendiğimizde o para yine senin olacak diyerek güven verdi. Kadıncağız tüm parasını Barış'a teslim etti. İlk görüşmede 150 bin, ikinci görüşmede 200 bin ve son görüşmede 200 bin TL olmak üzere toplamda 550 bin TL verdi. Şok eden o video, sen bana aitsin dedi. Olay Müge Anlı'nın programına taşındığında seyirciler büyük bir şaşkınlık yaşadı. Çünkü iddiaların ardından programa ulaştırılan bir video adeta olayın seyrini değiştirdi. Görüntülerde Barış olduğu iddia edilen kişi kameraya bakarak şunları söylüyordu. Ben bu parayı başlık parası olarak aldım. Helalinden verdin. Ben de seni kabul ettim. Artık bana ne istersen yapabilirsin. Ben sana aitim. Sen de bana. Bu video stüdyoda adeta bomba etkisi yarattı. Ümmügülsüm gözyaşlarını tutamadı. Ben onun bu sözlerine kandım. Evleneceğiz sandım. İnsan sevdiğine para verir mi? Ben verdim ama o bana sadece hayal sattı dedi. Canlı yayına telefonla bağlanan Barış ise tüm suçlamaları reddetti. Ben almadım, almadığım parayı da ödeyemem dedi. Üstelik videonun kurgu olduğunu, kendisine ait olmadığını öne sürdü. Beni mahkemeye versin, orada konuşuruz. Kimseye borcum yok diyerek kendinden emin bir tavır sergiledi. Ancak Müge Anlı iddiaları ciddiye aldı. Programın tecrübeli muhabiri Kadriye'yi görevlendirerek tüm stüdyoyu detaylıca araştırmaları talimatını verdi. Ben böyle şeyleri severim, ben bu işin peşini bırakmam diyerek olayın perde arkasına ulaşmakta kararlı olduğunu vurguladı. Sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Olay sosyal medyada gündem oldu. 550 bin TL'lik aşk, sanal damat vakası, aşk tuzağı, kadınlar dikkat gibi başlıklarla binlerce yorumlar yapıldı. Kimileri Ümmügülsüm'ü saf olmakla suçlarken, kimileri de bu kadın iyi niyetinin kurbanı olmuş diyerek destek verdi. Özellikle ortaya çıkan video kısa sürede yüz binlerce kez izlendi. Birçok kullanıcı tarafından paylaşıldı.
Gerçek aşk mı yoksa soğuk bir plan mı? Şu anda Barış hakkında hukuki süreç başlatılmış durumda. Savcılık videonun orijinal olup olmadığını incelemeye aldı. Ümmügülsüm ise yalnızca parasını değil, güvenini ve umutlarını da kaybetmiş durumda. Müge Anlı ise bu olayın sadece bireysel bir dram değil, aynı zamanda toplumun dijitalleşmesiyle birlikte karşılaştığı yeni tehlikelerin simgesi olduğu belirtiliyor. Program sonunda Müge Anlı şu cümleyi noktaya koydu: Sevgi internetten değil, samimiyetten beslenir. Her önümüze geleni hayatımıza almayalım. Yoksa yalnızca parayı değil, kendimizi de kaybederiz. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.